Kuru öksürük, boğazda gıcık hissine sebep olan, genellikle balgam veya mukus çıkışı sağlamayan, verimsiz bir tür öksürük türüdür. Kuru öksürük, çoğunlukla boğazdaki tahrişten kaynaklanır ve bazen boğazda kırçıllanma hissine neden olabilir. Doktorlar kuru öksürüğü, üretken olmayan öksürük olarak tanımlar. Balgamlı veya üretken bir öksürük, solunum yollarını temizlemeye yardımcı olan balgamın ortaya çıkmasına neden olur. Doktorlar ayrıca öksürüğü akut veya kronik olarak sınıflandırabilirler. Öksürük süresi sekiz haftadan uzunsa, durum kronik olarak kabul edilir. Kuru öksürük neden olur? Çeşitli enfeksiyonlar, hastalıklar ve diğer farklı faktörler kuru öksürüğe neden olabilir. Öksürük, boğazı ve akciğerleri tahriş edici maddelerden temizlemek için doğal bir reflekstir. Enfeksiyonlar genellikle kuru öksürüğün yaygın bir sebebini oluşturur. Ancak bu durumu tetikleyen diğer faktörler geniz akıntısından akciğer kanserine kadar geniş bir yelpazeye yayılabilir. Kuru öksürüğün nedenleri arasında şunlar bulunabilir: koronavirüs, kovid on dokuz, kovid on dokuz ve diğer koronavirüs enfeksiyonları. Kuru öksürüğe neden olan hastalıklar arasında bulunur. kovid on dokuz, özellikle koronavirüs enfeksiyonundan kaynaklanan bir hastalık olup, diğerleri arasında şiddetli akut solunum sendromu, SARS ve Orta Doğu solunum sendromu, MERS, bulunmaktadır. Bu hastalıkların ortak bir belirtisi kuru öksürük olabilir. Bu enfeksiyonlarda kuru öksürüğe burun tıkanıklığı, ateş, burun akıntısı, vücut ağrıları, halsizlik, boğaz ağrısı, ishal ve tat ve koku duyularında değişiklikler eşlik edebilir. Astım, astım, hava yollarının iltihaplanmasına ve daralmasına yol açan önemli bir akciğer hastalığıdır. Astımın en yaygın görülen belirtilerinden biri öksürüktür. Astım öksürüğü genellikle gece veya sabahın erken saatlerinde daha agresif bir hal alır. Astımın diğer belirtileri arasında nefes alıp verirken hırıltı olması, nefes darlığı, göğüste sıkışma veya ağrı bulunur. İdiopatik pulmoner fibrozis, İdiopatik pulmoner fibrozde, kişinin akciğerlerinde yara oluşur. Yara dokusu kalınlaştıkça hava solumak daha da zorlaşır. İdiopatik terimi, doktorların bu tabloya neyin neden olduğunu tam olarak bilmedikleri anlamına gelir. Bu hastalıkta kuru öksürüğe, nefes darlığı, iştah kaybı ve kilo kaybı, yorgunluk, el veya ayak parmaklarının uçlarında çomaklaşma, tırnak şekillerinde dışa doğru çıkıklık eşlik edebilir. Gastroözofagel reflü hastalığı, gastroözofagel reflü hastalığı, mideden yemek borusuna veya özofagusa asit sızmasıyla yaşanır. Bu rahatsızlıkta kuru öksürük, göğüste ağrılı yanma hissi, mide bulantısı, kusma, yutkunma sırasında ağrı veya zorluk, ağız kokusu gibi belirtiler ortaya çıkabilir. Postnazal akıntı. Postnazal akıntı durumunda, burun ve sinüslerden gelen mukus, boğazın arka kısmına akar. Bu akıntı ise öksürüğe neden olur. Oluşan öksürük mukusun atılmasına destek olan faydalı bir öksürükken, bazen kuru öksürük şeklinde de olabilir. Öksürüğün türü mukusun miktarına ve boğaza ne kadar hızlı indiği ile ilişkilidir. Kuru öksürüğe, burun akması, boğazın arka tarafında bir şey olduğu hissi, boğaz ağrısı, sık yutkunma gibi belirtiler eşlik edebilir. Üst solunum yolu enfeksiyonları, soğuk algınlığı ve grip gibi üst solunum yolu enfeksiyonları, hızlı gelişen öksürüklere sebep olabilir. Öksürük genellikle başlangıçta nemli ve faydalı bir yapıdayken enfeksiyonun geçmeye başlamasıyla kuru öksürüğe dönebilir.
Kuru öksürüğe ateş, kas ağrıları, burun akıntısı, boğaz ağrısı gibi belirtiler eşlik edebilir. Akciğer kanseri, kuru öksürük, diğer etkenlere göre çok daha az görülse de akciğer kanserinin bir belirtisi olabilir. Akciğer kanserinde kuru öksürüğe ek olarak, kan içeren balgam, nefes almada veya öksürme sırasında artan göğüs ağrısı, kilo kaybı, nefes darlığı, tükenmişlik hissi gibi belirtiler de görülebilir. Kuru öksürüğe ayrıca, sigara içmek, toz ve tahriş edici kimyasallar gibi zararlı maddelere uzun süre maruz kalmak, alerji, yüksek tansiyon için kullanılan bazı ilaçlar, boğmaca, pnömotoraks ve kalp yetmezliği de neden olabilir. Kuru öksürük nasıl geçer? Kuru öksürüğü geçirmek için aşağıdaki yöntemleri deneyebilirsiniz. Boğaz pastilleri kullanın. Bu pastiller, bal, mentol ve okaliptüs gibi içeriklere sahiptir ve boğaz tahrişini hafifletebilir, öksürüğü azaltabilir. Bol su için. Bol su içmek, vücuttaki su seviyesini korumaya yardımcı olur ve genel sağlığı destekler. Ayrıca solunum yolu enfeksiyonu geçiren veya burun akıntısı sonrası mukusun incelmesine yardımcı olur. Öksürük baskılayıcı kullanın. Doktorunuzun önerisiyle dekstrometorfan içeren reçetesiz öksürük bastırıcılar, öksürük refleksini azaltabilir. Yatarken başınızı yüksekte tutun. Yüksek yastıklarla uyumak, geniz akıntısı ve gastroözofagel reflü hastalığının etkilerini azaltabilir. Sıcak duş alın. Ilık su ve buhar içeren bir banyo, boğaz kuruluğunu ve tahrişini hafifletebilir. Böylece kuru öksürüğünüzün geçmesine yardımcı olabilir. Ayrıca tütün ve tütün türevlerini kullanmamak, sigara içilen ortamlarda bulunmamak, kirli havadan uzak durmak, kimyasal temizleyiciler kullanmamak, bol su içmek, bulunduğunuz yerin havasını nemli tutmak, astımı tetikleyen etkenlerden uzak durmak, hasta kişilerle yakın temastan kaçınmak ve sık sık el yıkamak hem kuru öksürüğe yakalanma riskinizi azaltır hem de var olan kuru öksürüğünüze iyi gelir. Kuru öksürüğe ne iyi gelir? Kuru öksürük için evde yapacağınız bitki çaylarından yararlanabilirsiniz. Ayva ve ayva yaprağı çayı. Ayva ve yaprağında bulunan bileşenlerin boğazı yumuşatıcı etkisi var. Kuru ayva yapraklarını on on beş dakika, taze ayva yapraklarını ise üç beş dakika demleyerek günde iki üç fincan kadar içebilirsiniz. Ekinezya çayı. Yapılan çalışmalar ekinezyanın boğaz ve akciğerlerdeki iltihabın yol açacağı hasarı engellediğini gösteriyor. Herhangi bir sağlık probleminiz yoksa, demleyerek ve içerisine bir tatlı kaşığı bal ilavesiyle günde iki fincan kadar içebilirsiniz. Ayva, bal ve ıhlamur. Bu karışımdan elde edilen çay, öksürüğe karşı tüketilebilecek verimli karışımlardan biri. Ayva, bal ve ıhlamurdan oluşan çay boğazı yumuşatıyor ve iyileşme sağlıyor. Günlük iki üç fincan kadar tüketebilirsiniz. Zencefil, bal ve karanfil. Karanfilin içerisindeki uçucu bileşenler, ağız ve boğaz yolu iltihaplarında bakteri ve virüslerin yol açtığı enfeksiyonlarda antiseptik ve ağrı hissini azaltıcı etkiye sahip. Zencefilin içerisindeki bazı bileşenlerin de iltihap giderici etkisi düşünüldüğünde, bir yemek kaşığı bal, bir çay kaşığı kadar toz zencefil ve bir çay kaşığı kadar karanfil ile karıştırılarak kür halinde içilebilirsiniz.
Arzu ederseniz bu karışıma limon da ekleyebilir ve günde bir iki tatlı kaşığı içebilirsiniz. Toz karabiber ve bal. Yürütülen birçok çalışmada bağışıklık sistemini güçlendirici, kanser karşıtı, yangı ve spazmları iyileştirici etkileri ortaya konulan toz karabiberin, öksürüğe karşı meyvesini demleyerek gargara yapabilirsiniz. Ayrıca yine tane karabiberi ılık suda demleyip bir tatlı kaşığı bal ilavesiyle içebilirsiniz. Fakat reflü, gastrit ve ülser gibi sindirim sistemi rahatsızlıklarınız varsa bu çaydan sınırlı tüketmeniz gerekiyor. Herhangi bir sağlık sorunu olmayan bireyler günde iki üç tatlı kaşığı kadar tüketebilir. Yeşil çay ve kakule. Yeşil çayın yüksek antioksidan özelliği artık herkes tarafından bilinirken kakule ile birleşen yeşil çayın hem bağışıklık sistemi hem de boğaz yolu enfeksiyonlarında etkisi büyük. Yoğun derişimli çayı gargara olarak kullanabilirsiniz ve kakule ilaveli yeşil çayı günde iki üç fincan kadar tüketebilirsiniz. Fakat hipertansiyon veya taşikardi probleminiz varsa günde iki fincanı geçmeyin. Ayva çayı. Ayva çayının öksürükte yumuşatıcı ve yatıştırıcı etkisi bulunuyor. Bir çay kaşığı parçalanmamış ayva tohumunu bir fincan su içerisinde beş on dakika kadar demledikten sonra içebilirsiniz. Zencefil, karabiber, bal, limon ve tarçın. bir yemek kaşığı bal, bir çay kaşığı toz zencefil, bir çay kaşığı toz karabiber, bir çay kaşığı toz tarçın ve yarım limonu karıştırarak gün içerisinde öğün aralarında, mide boşken günde iki üç tatlı kaşığı tüketmek kuru öksürüğe iyi gelir. Meyan kökü, şahtere, zencefil, bir tatlı kaşığı öğütülmüş meyan kökü, bir tatlı kaşığı şahtere ve bir tatlı kaşığı toz zencefili bir bardak kaynatılmış suyun içerisine ilave ederek üç beş dakika demleyin. Bu çayı herhangi bir sağlık sorununuz yoksa gün içerisinde iki üç fincan kadar tüketilebilirsiniz. Meyan kökünü kalp ve tansiyon hastalarının kullanmaması gerekir. Ihlamur çayı, ıhlamurun içerisindeki bileşenlerden flavonoidler, iltihap giderici ve ağrı kesici etki gösterirken, musilajların tahrişi önlediği ve boğazı yumuşattığı yönünde birçok veri mevcut. Bu nedenle öksürüğe karşı günde iki üç bardak çay içebilirsiniz. Çocuklarda kuru öksürüğe ne iyi gelir? Detaylarına yazımızda yer verdiğimiz ıhlamur çayı, ayva çayı gibi bitki çayları çocuklarda boğaz iltihabını azaltarak ve boğazı yumuşatarak kuru öksürüğün hafiflemesine yardımcı olabilir. Bir yaşından büyük çocuklarınızın içtiği bitki çaylarına, bal alerjisi yoksa bal da ekleyebilirsiniz. Çocuklarda kuru öksürük neden olur? Soğuk algınlığı ve grip gibi üst solunum yolu enfeksiyonları, çocuklarda en sık görülen kuru öksürük nedenleri arasında yer alır. Alerji, astım, koronavirüs, kovid on dokuz, astım, postnazal damlama, yetişkinlerde olduğu gibi de çocuklarda kuru öksürüğe neden olabilir.